Hoş geldin, sağ olasın. Merhaba.
Selamünaleyküm.
Böyle geç.
Demirci Muhtarlar Derneği Başkanı ve Söğütçük Mahalle Muhtarı Mustafa Çiftçi, Tekeler Mahalle Muhtarı Abdurrahman Ünlü, Şehreküstü Mahalle Muhtarı Mehmet Dinçer, Kuzeyir Mahalle Muhtarı Arif Çimen ve İcikler Mahalle Muhtarı Hüseyin Dönmez'le birlikte Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e ziyarette bulundu.
Muhtarım.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, Muhtarlık Hizmetleri Daire Başkanı Ergün Aksoy ve Demirci Muhtarlık Hizmetleri Şube Müdürü Gökhan Aslan'ın da hazır bulunduğu ziyarette mahalle muhtarları Başkan Ergün'e çeşitli hediyeler takdim etti.
Dön bakalım.
Dernek olarak göreve yeni başladıklarını dile getiren Muhtarlar Derneği Başkanı Mustafa Çiftçi, yapılan çalışmalardan duydukları memnuniyeti paylaştı.
İlçe bağlantı yollarımız da yavaş yavaş yapılıyor artık. Köylerimiz zaten her bitti bitecek kadar, yani çok az bir şeyimiz kaldı.
Evet.
İnşallah bu sene onu da bitti mi toz dumandan kurtulacağız. Kiraz da bu sene meyvesini aldık başkanım. Kiraz 30-35-40 liraya kadar çıktı dün itibariyle.
Ne mutlu. Maşallah.
Eğer o yollar asfaltlanmamış olsaydı bu Karataş tarafı bizim bölgelerde kiraz maalesef bu fiyatlar tutması imkansız.
Hı.
Çünkü çok sallandığı zaman mübarek rengini bozuyor ister istemez.
Bozuyor.
Ama yol asfaltlandı. Şükürler olsun Rabbimden bu sene güzel bir şey yakaladık ya. Sizin sayenizde. Allah razı olsun.
Ne mutlu.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de Mustafa Çiftçi'ye görevinde başarılar diledi. Başkan Ergün konuşmasında Demirci halkına da müjde verdi.
Bu ay içerisinde hayırlısıyla Demirci'nin artık arıtma tesisleri, kanalizasyon ve içme suyu SUKAP kapsamında Ankara'da ihalesi yapılma noktasına geldi.
Teşekkür ederim başkanım.
Müjdeyi inşallah vermiş olacağız ama ben ön müjdeyi buradan vermiş olayım.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun başkanım. Sağ olun.
Emeğinize sağlık.
2016-2017 yılından beri takip ettiğimiz bir yatırımımız o bizim.
Evet. Evet.
Çok şükür artık ihale bacağına bu ay şu anda EKAP'tan günü alınıyor. Son aldığım bilgi öyle söyleyeyim. Devamlı her hafta biz maske yönetiminde bunu devamlı ben de sorguluyorum.
Emeğinize sağlık başkanım. Allah razı olsun.
Sizden beraber bir de Selendi yapılacak.
Evet inşallah başkanım.
Şu anda Sarıgöl'ün yapıldı, başladı. Arıtma ve <clears throat> şeyleri, yatırımları.
Evet.
Şimdi Demirci'yle Selendi'nin kaldı. Sonra köprü başına geliyor sıra.
İnşallah.
Diğer ilçelerimizde zaten bütün bu arıtmalarımızı yapmıştık. Artık bu 2-3 ilçeyi de bitirdiğimizde çevreyi koruyan bir il olmanın gururunu hep beraber yaşayacağız.
İnşallah başkanım.
Demirci bir rahat nefes alacak ama tabii 1-1,5 senelik bir süreç biraz toz toprakta geçirecek Demirci ama bittiği zaman Her şey çok güzel oluyor.
Evet. Evet.
Yapılırken biraz zahmetli oluyor. Ama işte önümüzdeki 50 yılın önünü kurtaracak bir yatırım bunlar. Büyük yatırımlar.
Manisa'nın 1089 tane mahallesinin olduğunu belirten Başkan Ergün, il genelinde gerçekleştirilen altyapı ve üst yapı çalışmaları hakkında da bilgiler aktardı.
Şu ana kadar 200'ün üzerinde mahallenin altyapılarını ve üst yapılarını bitirdik, tamamladık, teslim ettik. Şu anda 26-27 tane beldemiz belde olarak çok büyük beldeler. Onlar da şu anda imalatlar, altyapı yatırımda devam ediyor. Bir 17 tane daha geliyor şimdi hayırlısıyla. Onun da ihale günü alınmak üzere. Böyle böyle gidiyoruz. Yani gönlüm istiyor ki 1089'un da hepsini yenileyim.
İnşallah başkanım.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nce Demirci'ye 55 milyon 394 bin, Maski'nin ise 45 milyon 211 bin lira olmak üzere 100 milyon yatırım yaptığını belirten Başkan Ergün, yani bu sene Demirci'nin değmediğimiz yolu kalmamış oluyor dedi.
Demirci'ye 55 milyon 394 bin liralık sadece büyükşehirin yatırımı. Maski'nin yatırımına da altyapılarla dahil olmak üzere girdiğimizde 45 milyon 211 binde burası küsürleri at tam 100 milyon lira yatırım yapılmış şu ana kadar büyükşehir olduğumuz günden beri. Yani bu sene hayırlısıyla Demirci'nin değmediğimiz yolu inşallah durumda kalmamış oluyor.
Evet. Allah razı olsun.